Evet arkadaşlar, bugün size Free Fire'da büyük bir şans otomatı açılımı yapacağız arkadaşlar. Bayağı bir kutu var arkadaşlar. on üç tane bu biletten var. Bir tane ücretsiz açabiliyoruz arkadaşlar. Ve bir tane de elmas otomat bileti var. Arkadaşlar ve yeni şey geldi oyuna. Böyle şeyler var arkadaşlar. Ben de atölye bileti var diye biliyorum. Neyse. Arkadaşlar uzatmadan hemen bir başlayalım. İlk ücretsizini açtık. Çıktı. Hemen biz bir artımızı açalım. Oy oy. Arkadaşlar. Bunlar ne? Çok iyi çıktı. Tamam diyelim. üç tane daha açma hakkımız var arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar iki bin beş yüz altmış dokuz tane de altın var. Açmaya devam edeceğiz. Ben karakteri istiyorum ya. Hemen arkadaşlar seri açıyorum ben. Yetersiz para diyor. Hemen şunu açalım. Bir tane daha bilet çıktı. Hemen şuradan da biletle bir tane daha şey çıkmadı. Hemen elmas otomatını açalım. Ve arkadaşlar elmas otomatından ne çıktı? yirmi dört saatlik şey çıktı. Hemen bunu da açalım. üç değişim kartı verdi. Çok iyi lan. Arkadaşlar. Kostümler. Çok fazla kostümümüz oldu arkadaşlar. Harcanabilir şeyde otuz altı tane şeyim olmuş. Değiştirme kartı olmuş. Hemen cephanelikten. Tamam, evet arkadaşlar, eşyalarımızı taktık. Koleksiyondan. Hemen koleksiyon bir şey gelmiş. Avatar'dan yeni karakter çıkarmış. Bunu arkadaşlar karakterden de hemen değiştir dediğimizde zaten arkadaşlar burada karakterimiz var. Biz buna bir kostüm yapalım. Gelelim. Tamam arkadaşlar, çok iyi oldu. Hemen burada ne var? Burada Tamam. Şimdi, şimdi kapı. What? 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 Hemen arkadaşlar şimdi kaplayalım. Tamam arkadaşlar, benim ejderha jetonum bayağı var diye biliyorum. Hemen günlük şunu free'ye alalım bir. Açalım. beş altın çıktı, çok güzel. <laughs> O nasıl bir tane bundan alabiliyormuşuz arkadaşlar. Aa arkadaşlar şeyi unutuyordum az kalsın. Hemen bir tane giriş yapalım. Bir de bu. Bu. Yok. Bu. Yok bu. Oo, oo, üç tane kaçırmışım. Neyse beş, beş tane de beş tanedir. Hemen değişten. Oo, değişten yeni kostümler abi. Ben şansımı kostümden kullanmak istiyorum. otuza bunu mu alsam? Yoksa şurada adamı mı alsam? otuza bunu aldım arkadaşlar. Tebrikler. Ama ben, ben de bu kız mı oldu şimdi? Arkadaşlar maske inşallah direkt şeydendir. E maske nerede? E what? Dur karakter karakterde deme. Karakterde deme bana, ben boşuna almamış oyun. Karakterde deme bana. <laughs> Lütfen. Karakterde değilmiş zaten. Arkadaşlar. Boya günü. Büyük ödüllü çekiliş etkinliklerden ve buna girelim arkadaşlar. Bakalım bizim kaç tane H isimiz var diyecektim ki. Nasıl çeviriyor? Ben bu görevi anlamadım. Anlamadım. Arkadaşlar çok iyi şeyler çık. Aa, aa. Arkadaşlar bir tane bilet gördüm. Bir tane bilet gördüm. Atölye bileti. Evet. Atölyeden bir tane açabiliyormuşuz.
Kıyafet şey çıktı. Oo. Abi bu ne? Neler çıkıyordu? Neler, neler çıkıyordu? Neler çıkıyordu? Neler neler. Neler çıkıyordu? Neler çıkıyordu? Güç kartı harcanabilir şey otuz altı saniye. Ondan sonra aktivite görevleri. Buradan bize çarpı beş altın verecek. Hemen, e, bu ilerlemedi ki. Günlük gümüş ganimet kutusu. Bana ver onu. Bana bana para ver, bana bana para ver. Arkadaşlar seviyelerde bu karakterleri alabiliyormuş. Ben şu an altı seviye geçtim. Wow, ödülleri neler bunların? Bunların ödülleri de çok iyi. Bunların ödülleri de çok iyi. Yedinci gün. Şunu tamamlamış. Tamamlamış. Bir bakalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.